Merhaba gençler. Geçen dersimizde nüfus piramitlerinden bahsetmiştik. Bu dersimizde de Türkiye'de nüfusun tarihsel süreçteki değişimini, ülkemizde nüfusun dağılışını ve Türkiye nüfusunun yapısal özelliklerinden bahsedeceğiz. Türkiye'de nüfusun değişimi ilk olarak insan yaşamı açısından elverişli koşulları barındıran Türkiye toprakları eski çağlardan beri yerleşme alanı olarak tercih edilmiştir. Ancak tarih süreçte bu bölgelerde yaşayanlara yönelik bilimsel bir nüfus sayımı yapılamadığı için nüfusuna dair sağlıklı bilgilere ulaşılamamıştır. Yani eski çağlarda çok sağlıklı bilgiler elde edilememiştir. Bazı dönemler var tabii ki. Bu dönemler Osmanlı Devleti'nin ilk nüfus sayımı askere alınacakları ve vergi yükümlülüklerini belirlemek amacıyla 2. Mahmut döneminde yapılmış ilk Osmanlı Devleti'nde ilk nüfus sayımı 1831 yılında yapılmış ve sadece erkekler sayılmıştır. Anadolu nüfusu 7 milyonmuş bu dönemde. Sultan Abdülmecit döneminde 1844 yılında ise nüfus kimlik belgesi verilecek bireyleri tespit edebilmek amacıyla nüfus sayımı yapılmıştır. Yine sadece erkekler yapılmıştır. Anadolu nüfusu 10 milyonmuş bu dönemde. Gittikçe artıyor gördüğünüz gibi. 1831'de 7 milyonken 1844'te 10 milyondu. Üçüncü sayım ise Sultan Abdülaziz tarafından yapılmıştır 1874 yılında. Bu da Anadolu nüfusun, burada da Anadolu nüfusu 12 milyondur. Osmanlı Devleti'nin nüfusu ise yaklaşık 29 milyondu. Cumhuriyet'in ilanından sonra ilk nüfus sayımı ise 1927 yılında yapılmıştır. Bu da 13,6 milyon olduğu tespit edilmiştir. 1935'te ikinci sayım yapıldıktan sonra her 5 yılda bir nüfus sayımı yapılmaya başlanılmıştır. 1990 yılından itibaren 10 yılda bir sayım yapılmaya başlanmış. Nüfus bilgileri sokağa çıkma yasağı ilan edilen sayım günü evleri dolaşan görevli memurlar tarafından toplanıyordu önceden. 5 yılda bir yapılıyordu, 10 yılda bir yapılıyordu. Daha sonra sokağa çıkma yasağıyla beraber sayılmaya başladı. 2007 yılından sonra da sayım sistemi değişti. Adrese dayalı nüfus kayıt sistemi başladı. Her yılın son günü nüfus sayımı tespit edilmeye başlandı. Bu yöntemle kişilerin nüfus bilgileri yerleşim yerlerine göre bilgisayar destekli ve veri tabanında tutulur. Doğum, ölüm ve nüfus hareketleri gibi nüfus bilgilerindeki değişim güncellenerek nüfus tespit edilir. Gördüğünüz gibi dönemlere ayrılmıştır arkadaşlar. İlk olarak 2. Mahmut döneminde, Sultan Mecid döneminde ve Sultan Abdülaziz döneminde sadece erkekler sayılmış ve gördüğünüz gibi Anadolu nüfusu sürekli artmıştır. 1927 yılında 13,6 milyondu. Bundan sonra 5 yılda bir nüfus yapıldı. 10 yılda bir nüfus sayımı yapılmaya başladı. Daha sonra sokağa çıkma yasağı ilan edildi o gün nüfus sayımı tespiti yapılabilmek için. Daha sonra adrese dayalı nüfus kayıt sistemi getirildi. Günümüzde bu sistemle sayım yapılıyor arkadaşlar, bilgisayardan yapılabiliyor. Türkiye nüfusun değişimine baktığımızda 1927 yılında Henüz 10 milyonken, 10 ile 20 milyon arasındayken 1935'te bu sayı artıyor. Gördüğünüz gibi sürekli bir artış göstermiş arkadaşlar. 1927 yılından 2019 yılına kadar sürekli bir artış gösterdiğini görüyoruz. Bazı dönemler bu artış biraz daha yavaşlamış tabii ki. Örneğin 1945'te 1950 yılında, daha sonra 1960'da 50 ile 60 arasında bu fark açılmış. Görüldüğü gibi her yıl düzenli olarak nüfus artışı devam etmiş oluyor arkadaşlar. Türkiye nüfusu 1927 ile 2019 yılları arasında yaklaşık 69 milyon artmıştır. Nüfusun bu şekilde hızlı bir artış göstermesine başta sosyal ve ekonomik etmenler olmak üzere birçok faktör etkili olmuştur. Ülkemizde görülen nüfus değişimlerini 3 dönemde incelemek gerekir arkadaşlar. Bu birinci dönem Türkiye'nin 1927 ile 1960 yılları arasında birinci dönemi. Türkiye nüfusu bu dönemde 11 milyonmuş. Birinci dönemde ne olmuştur? Türkiye'yi 3 dönemde inceliyoruz ve birinci dönemde Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı gerçekleştiği için buralara, bu döneme denk geldiği için Cumhuriyet'in ilk yıllarında doğum oranlarında artırıcı politikalar uygulanmıştır. Kaybedilen savaşlar sonrası Anadolu'da yapılan Türk göçleri ile 1939 yılında Hatay'ın anavatana katılmasıyla nüfus artmaya başlanmıştır. Birinci dönemin Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı olduğu için bu dönemde çok fazla nüfus artışı olmamıştır. Daha sonra Kurtuluş Savaşı bittikten sonra Anadolu'ya diğer bölgelerden yapılan göçlerle beraber ve Hatay'ın anavatana katılmasıyla nüfus artmaya başlamıştır. İkinci Dünya Savaşı'nın başlarında erkeklerin uzun süreli olarak askere alınması, ortaya çıkan bazı ekonomik sorunlar nüfus artış hızını tekrar düşürmüştür. Ve savaşın ardından sağlık koşullarının iyileşmesi ve ölüm oranlarının azalmasıyla birlikte nüfus hızla artmaya başlamıştır. Bu birinci dönemiydi Türkiye'nin nüfusunda. Bu dönem 1927 ile 1960 yıllarını kapsıyor. 1960 ile 1985 yılları arasındaki dönemde ikinci dönemdir. Bu dönemin sonunda Türkiye nüfusu 50 milyona ulaşıyor. Bu dönemde Türkiye'de aile planlamasına yönelik çalışmalar yapılarak sosyal ve ekonomik hayatta yaşanan gelişmelere bağlı olarak nüfus artış hızında bir azalma görülmüştür. Yani destekten ziyade aile planlamasına gidilmiş nüfus çok fazla olduğu için. Ekonomik anlamda tabii bunlar sosyal ve ekonomik anlamda bilgilendirilmiş. Bu da nüfus artışının azalmasına sebep olmuştur. 1960'da 1985 yılları arasında dış ülkelere doğru gerçekleşen işçi göçlerinin de özellikle Almanya'ya ülkemizdeki Nüfus artış hızının düşmesinde etkili olduğu söylenebilir arkadaşlar. Üçüncü dönemde ise 1985 yılı sonrasını kapsamaktadır. Bu dönemin başında Türkiye nüfusunun artış hızında ciddi bir düşüş yaşanmış. Takip eden süreçte nüfus artış hızı genel olarak yavaş yavaş azalmaya devam etmiştir. Bu durumun ortaya çıkmasına şehirleşmeye bağlı olarak değişen aile yapısı, kadınların iş hayatında aktif rol oynaması, evlilik yaşının yükselmesi, eğitimin ilerlemesi, tarım dışı sektörde istihdam artışı etkili olmuştur. Nüfus artış hızının azalmasına 1985 yılında. Sonuç olarak doğal nüfus artışı ve yurt dışından Türkiye'ye yönelik toplu göçlerin etkisiyle nüfus sürekli artmıştır. Ülkemizde nüfus artış hızı 1919 yılında binde 13,9 olarak gerçekleşmiştir. Nüfusumuz da 83 milyona ulaşmıştır. Dönemlerimiz var arkadaşlar. Dönemlerde Türkiye burada diyor ki yukarıdaki grafikte Türkiye'nin belirtilen yıllara ait nüfus artış hızları verilmiştir. Bu grafiğe göre aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. Nüfus artış hızının en düşük olduğu sayım yılı hangisidir? Neden? Bakalım 1945 yılı. Neden? Çünkü bu dönemde arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı tehlikesinden dolayı erkekler uzun süreli olarak askere alınıyor. Bu da nüfus artış hızını düşürüyor 1945 yılında. Diyor ki nüfus artışının en yüksek olduğu sayım yılı, yine en yüksek olduğu sayım yılı 1960'tır görüldüğü gibi grafikte. İkinci Dünya Savaşı'nın tehlikesinin ortadan kalkmasıyla sağlık koşulları iyileşiyor, ölüm oranları azalıyor ve nüfus artış hızı da yükseliyor buna bağlı olarak. Sosyal ekonomik refah düzeyi artıyor ve nüfusta da bir artış gösteriyor. Türkiye'de nüfus artışının azalma veya artma durumu ile ilgili neler söylenebilir? Türkiye'de 1960'lı yıllarından sonra aile planlamasına yönelik yapılan çalışmalarla sosyal ve ekonomik hayatta yaşanan gelişmelere bağlı olarak nüfus artış hızında bir azalma kaydetmiştir. Türkiye'nin yıllık nüfus artış hızı 2018 yılında binde 14,7 iken 2019 yılında ise binde 13,9'a inmiş arkadaşlar. Yine bu dönemde değişmiş. Türkiye'de nüfusun dağılışına bakacak olursak, Türkiye'de nüfusun dağılışını etkileyen faktörler doğal faktörler ve beşeri faktörler diye ikiye ayrılır. Doğal faktörler içerisinde iklim, yer şekilleri, su kaynakları, bitki örtüsü, toprak tipleri varken beşeri faktörler içerisinde tarım, sanayi, turizm, ticaret, ulaşım, göçler, madencilik ve ormancılık vardır.
İklim nüfusu nasıl etkiliyor? İklim Türkiye'de özellikle iç bölgelere göre daha ılıman koşullarına sahip kıyı bölgelerinde ulaşımın sanayi ve tarım açısından daha avantajlı olduğu için buralarda yoğunlaşmıştır. Türkiye'de iklimin koşulları daha çok kıyı kesimlerde etkili olduğu için nüfus yoğunluğu buralarda yaşanmıştır. Yüksek dağlık ve engebeli alanlar iklim şartlarından dolayı nüfusu azaltır. Örneğin kıyı kesimlerde yer alan ve elverişli iklim şartlarının görüldüğü İstanbul, İzmir, Antalya, Bursa, Adana ve Samsun sık nüfus varlığına dikkat çekmektedir. Kış mevsiminin uzun sürdüğü Doğu Anadolu'nun yüksek ve dağlık kesimlerinde ise kuraklığın etkili olduğu Tuz Gölü çevresinde nüfus seyrektir. Türkiye'deki nüfusumuza baktığımızda iklimi etkiliyor tabii ki. İklim nüfusu etkiliyor. Yüksek ve engebeli yerler nüfusun daha seyrek olmasına sebep oluyor. İklim koşulları ılıman kıyı kesimleri ise ulaşım ve sanayinin, tarımın avantajlı olduğu yerler ise nüfusun yoğunlaştığı yerler oluyor. Türkiye'de nüfus yoğunluğuna bakıldığında kahverengi alanlar en çok nüfusun olduğu yerler, kırmızı alanlarda aynı şekilde görüldüğü gibi kıyı kesimlerde nüfus daha fazla olmuştur. Yer şekilleri nasıl etkiliyor? Ortalama yükseltinin fazla olduğu Türkiye'de belirli bir yükseltiden sonra genellikle yerleşmeler azdır. Bu nedenle nüfus dağılışında dağlık, yüksek ve engebeli alanlar ovalar arasında büyük farklılık gösterir. İnsanlar düz bir yere mi daha çok nüfuslanmıştır yoksa yüksek kesimlere mi diye baktığımızda Türkiye'de tabii ki düz ovalara yerleşmeler daha fazla olmuştur. Karadeniz, Toros Dağları ve Menteşe yöresi gibi arazinin dağlık ve engebeli, tarım alanlarının sınırlı ve ulaşımın zorlaştığı yerlerde nüfus seyrektir maalesef. Ülkemizde arazinin düz veya az eğimli olduğu yerler ve verimli toprakların olmasıyla nüfus daha fazladır arkadaşlar. Verimli ovaların olması da hem verimli hem de düz ovaların olması buralarda nüfusun yoğunlaştığını görüyoruz. Dağlık alanlar, engebeli alanlar ve tarımın sınırlı olduğu alanlar ise nüfus seyrektir. Su kaynakları. Zengin su kaynaklarına sahip yerlerde nüfusun genellikle yoğunlaştığı ve çoğu yerleşmenin bu alanlarda toplanıldığı görülmektedir. Akarsu kenarlarında birçok kurulmuş ilimiz vardır. Örneğin Adana, Amasya, Eskişehir, Edirne ve Antakya gibi şehirler akarsu kenarlarına kurulmuştur. Bu da su varlığının önemli olduğunu gösterir. İnsanlar su varlığının olduğu yerlerde tabii ki yerleşmelerini kurmuştur. Türkiye'nin birçok noktasında. Bitki örtüsü. Türkiye'de bitki örtüsünün çok gür olduğu alanlarda nüfus seyrektir.
Yine Karadeniz bölgesinde örneğin. Sanayi, ülkemizde nüfus dağılışında en önemli etmenlerden biri sanayileşmedir. Türkiye'de nüfusun önemli bir kısmı sanayi merkezlerinde toplanmıştır. İstanbul, İzmir, Bursa, Kocaeli, Adana ve Gaziantep gibi illerde bu durumu örnek verilebilir sanayiye bağlı olarak. Ya insanlar nerede geçimini sağlayabiliyorsa ailelerini de oraya götürüyor. Dolayısıyla oranın nüfusu artmış oluyor. Madencilik örneğin Zonguldak, Ereğli'de taş kömürünün çıkmasıyla beraber işçiler buraya gidiyor. İşçiler burada çalışırken kendi ailelerini de götürüyorlar. Dolayısıyla oranın nüfusu artıyor. Ülkemizde nüfusun dağılışını etkileyen faktörlerinin birisi de madenciliktir. Maden çıkarılan ve işletilen yerlerde nüfus fazladır. Zonguldak, Ereğli taş kömürü, Karabük'teki taş kömürü, Batman'da petrol sayesinde nüfus artmıştır. Yani bunun işçilerin buraya gelmesi ve ailelerini burada istihdam ettirmesiyle dolayısıyla buranın nüfusu artıyor. Tarım faaliyetlerinin yoğunlaştığı verimli ovalarda da nüfusun arttığı alanlar olarak dikkat çekmektedir. Çukurova, Silifke, Gediz, Çarşamba, Eskişehir, Bursa, Balıkesir, Malatya ve Elazığ gibi illerimiz ovalara örnektir. Tarım ovalarıdır. Bunlar verimli ovalardır. Toprakları verimlidir. Dolayısıyla burada da nüfus arttığı gözlenmektedir. Turizm Akdeniz'de Ege, Akdeniz, Ege, Marmara denizlerinin kıyı kesimlerinde bulunan birçok yerleşim alanı turizm faaliyetlerine bağlı olarak gelişmiştir. Bu alanlarda nüfus artmıştır. Bodrum, Marmaris, Alanya, Manavgat, Kemer ve Kuşadası gibi bölgelerde. Tabii turistik alan olduğu için hem içeriden hem de dışarıdan çok fazla turist geldiği için buraların nüfusu artmaktadır. İnsanlar burada yine geçimini sağladığı için dolayısıyla hem içeriden hem dışarıdan yine nüfus artışı gözlenmektedir. Ulaşım önemli kara, deniz, demir ve hava yollarına yakın yerleşim alanlarda nüfusun sıklaştığı yerler arasındadır. İstanbul, İzmir, Ankara, Konya, Eskişehir, Kayseri, Gaziantep gibi iller ulaşımın geliştiği yerler olarak dikkati çekmektedir arkadaşlar. Türkiye'de aritmetik nüfus yoğunluğu artıyor. Nüfus yoğunluğu olarak ifade edilen 1 kilometreye düşen kişi sayısı Türkiye genelinde 2018 yılına göre bir kişi artarak 2019 yılında 180 kişiye yükseliyor. 1 kilometreye 180 kişi düşüyor. Nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu illerimiz İstanbul'dur. Nüfus yoğunluğunun en düşük olduğu il ise Tunceli'dir.
Türkiye nüfusunun yapısal özelliklerine bakacak olursak, nüfusun yaş ve cinsiyet özelliği, nüfusun eğitim durumu, çalışan nüfusun ekonomik faaliyetlere göre dağılımı, kır ve şehir nüfusunun dağılımına bakacak olursak, Türkiye nüfusu 2019 yılında 83 milyon olmuştur. Türkiye nüfusunun yaş gruplarına göre bakıldığında ülke nüfusumuzun en önemli özelliği genç ve dinamik bir yapıya sahip olmamızdır. Bu durum Türkiye'de doğum oranının yüksek olmasında kaynaklanmaktadır. Yaşlı nüfus oranı ise her yıl artmaktadır. Bu durum ülkemizde ortalama yaşam süresinin uzadığını gösteriyor. Yaşlı nüfusta kadın sayısı daha fazladır. 0-14 yaş grubunda yine 23, %23'lük bir dilim. 15 ile 64 arasındaki yaş grupta %67'lik bir grup ve 65 yaş ve üstü %9'luk bir orana sahiptir. Ortanca yaş, medyan yaş diye bir terim vardır. Ortanca yaş yeni doğan bebekten en yaşlıya kadar nüfusu oluşturan kişilerin yaşları küçükten büyüğe doğru sıralandığında ortada kalan kişinin yaşıdır. 1980 yılında 19 iken bu yaş 2007 yılında 27'ye çıkmış, 2018 yılında 32'ye yükselmiş ki bu da yaşlı oranları, yaşlı nüfusun arttığını gösterir bize. Ortanca yaş da buna bağlı olarak artar. Yani olumlu bir gelişmedir. Türkiye nüfusunun cinsiyetlere göre dağılımına bakacak olursak ülkemizde kadın ve erkek nüfus oranı birbirine yakındır. Ancak 65 yaş ve üzeri grubunda kadınların oranı erkeklerden daha fazladır. Sanayi ve ticaretin geliştiği şehirlerde göç aldığından dolayı daha fazla erkek nüfusuna sahiptir. Kırsal alanlarda ise ekonomik imkanların yetersizliğinden dolayı erkek nüfus çalışmak amacıyla bulunduğu yeri terk ederek göç etmek zorunda kalır. Bu durum yaşandığı yerde de kadın nüfusunun fazla olduğunu gösterir. Tekrar söyleyelim, 65 yaş ve üzerinde kadın nüfusu daha fazladır. Sanayi ve ticaretin geliştiği şehirlerde göç aldığı için burası erkek nüfusu daha fazladır. Kırdan erkek göçü çok fazla olduğu için kırda kadın nüfusu daha fazladır. Türkiye geneline bakacak olursak, TÜİK verilerini 2019 verilerine bakacak olursak %50 ile kadın nüfusu, erkek nüfusu daha fazladır kadınlara oranla. Türkiye'de nüfusun eğitim durumuna bakacak olursak 1950 yılında yapılan nüfus sayımı sonuçlarına göre nüfusun yaklaşık %31,8'lik kısmı okur yazardı. 2015 yılında bu oran %94,6'ya ulaştı. Ve kadınların %91 iken erkeklerin %98'i okur yazar oranı daha fazla erkeklerde. Kadınlarda bu oran biraz daha az olarak görülüyor. 1950 yılında %31 iken 2015 yılında %94,6'ya yükselmiş okur yazar oranı arttığını görüyoruz. Türkiye'de çalışan nüfusun ekonomik faaliyet kollarına dağılımına bakacak olursak 15-64 yaş grubunda yer alan nüfus aktif ya da çalışma çağındaki nüfusu oluşturuyor. Ülkenin sahip olduğu ekonomik sosyal faaliyet kolları nüfusun sosyoekonomik yapısı üzerinde önemli bir etki oluşturuyor. Türkiye'de 1927'den itibaren ekonomik faaliyetlere bakıldığında tarım sektöründe çalışanların oranı azalırken sanayi ve hizmet sektöründe çalışanların oranı ise artmaktadır. Aktif nüfus içerisinde çalışanların oranı erkek nüfusta daha fazladır. Tabii bu oranlar değişiyor. Hizmet sektörü Türkiye'de daha fazla çalışan grup oluyor hizmet sektöründe. Türkiye'de nüfusun kır ve şehir oranlarına bakıldığında 1927 yılında %25 iken kır nüfusu, 2018 yılında ise %92,8'e yükselmiştir şehir nüfusu. Yani kır nüfusu azalmış, şehir nüfusu artmıştır. Şehir nüfusu da %92,8 iken kır nüfusu 7,2'dir. Sanayinin geliştiği İstanbul, Ankara, İzmir ve Bursa gibi illerde şehir nüfusu, Karadeniz, Doğu Anadolu'da yer alan illerin büyük çoğunluğu ise kır nüfusunu daha fazladır. Bu da Türkiye'nin 2019 nüfusu ve grafiği. Henüz 2020'nin gelmediği, her yılın sonunda hesaplanır arkadaşlar bu nüfusla alakalı veriler. O yüzden tabii ki biz de 2019'un verilerini paylaşıyoruz.